Yardım! Yardım edin! Yaralı var!
Nazlı. Hadi. Nazlı burası benim evim. Kardeşim Ece ve yardımcımız Hatice'den başka hiç kimse yaşamıyor. Burada güvende olacaksın. Hadi.
Fırat, gel biraz konuşalım istersen. Kadın kadına halledelim biz bu meseleyi, olur mu? Hem biraz dinlenir, sakinleşir. Üstüne fazla gitme.
Tamam. Geç.
Nazlı, gel istersen bir duş yap. Sakinleşirsin. Sonra sen ne istersen, nasıl istersen öyle yaparız. Söz veriyorum. Hem ailen de seni böyle görürse endişelenir. Bir ailen var değil mi? Hadi gel.
Merhaba. Ben Ece. Sen Nazlı olmalısın. Gel eve girelim.
Hatice, yatağı hazırlayın.
Hazır Fırat Bey. Sen merak etme.
Başkan Mestan arıyor. Sesi dışarı ver. Alo Mestan, neredesin?
Abi bu yarma Cemil'i hastaneye getirdi, hemen ameliyat aldılar.
Yaşayacak mı? Doktorlar ne diyor?
Ya bir doktorlara direkt soramıyorum bu yarma kapının önünden hiç ayrılmadığı için. Ama duyabildiğim kadarıyla yani ameliyattan sonra belli olacak.
Oradan ayrılma. Durumda bir değişiklik olursa bize haber ver.
Okey.
Gel. Dur böyle. Hatice abla, Nazlı'ya temiz havlu ayarlayalım banyosu için, tamam mı?
Tamam.
Ne oldu sana böyle? Neden ellerin kan içinde?
Mestan Cemil'leri takip etmiş, hastaneye gitmişler. Cemil'i ameliyata almışlar. Merak etme. O şerefsizi kurtarırlar.
Biraz uzanmak ister misin? Siz çıkın isterseniz ben hallederim.
Hah, merhaba Aynur Hanım. Fırat Beylerden bir haber var mı acaba? Ne zaman döneceklermiş?
Bilmiyorum Refik Bey, aramadı. Hem siz niye bu kadar merak ediyorsunuz ki?
Yok şey için yani belki bana bir ihtiyaç olur diye.
Size ihtiyaç olursa haber veririz, merak etmeyin.
Bir şeyler oluyor ya. Hadi hayırlısı.
Evet.
Alo. E ben Cemil Bey şey ettiydim.
Şimdi konuşamaz. Ameliyatta.
Ameliyatta mı? Ne oldu ki?
Bu kadarını bil yeter. Biz seni sonra ararız.
Bunlar da beni iyice maymun ettiler. Hala.
Refik. Böyle daha iyi değil mi?
Neden böyle yapıyorsun?
Neyi?
Bunu neden annemmiş gibi davranıyorsun?
Cemil'i çok iyi tanıyorum Nazlı. Ne kadar manyak olduğunu, sana neler yapabileceğini çok iyi biliyorum. Ona her şeyi anlatabilirsin. Cemil bana telefonda bir şeyler ima etti ama sanırım sana saldırmış.
O iğrenç herif bana...
Kusura bakma sorduğum için.